Değerli dinleyiciler, sizlere solunum yetmezliği ile ilgili genel bir bilgilendirme yapacağım. Solunum yetmezliği çeşitli problemlere bağlı olarak akciğerlerimizin vücudun hayati fonksiyonları için gerekli olan oksijeni karşılayamaması ve aynı zamanda metabolizmamızın uç ürünü olan karbondioksitin yeterince uzaklaştırılamaması durumudur. Günümüzde solunum yetmezliği oldukça önemli bir sağlık problemidir. Çünkü acile yapılan başvurular olsun, sonrasında klinik servis yataklarına yatışlar olsun, solunum yetmezliği önde gelen problemi oluşturmaktadır. Aynı zamanda biz yoğun bakım hekimleri için de solunum yetmezliği oldukça önemlidir. Çünkü hem hastaların ilk yatış gününde olsun hem de takip ettiğimiz günlerde olsun solunum yetmezliğiyle sıklıkla karşılaşmaktayız. Solunum yetmezliği için bazı risk faktörleri vardır. Örneğin sedanter yaşam, uykusuzluk, ileri yaş, sigara kullanımı gibi bazı çevresel faktörler. Aynı zamanda sahip olduğumuz kronik rahatsızlıklar, örneğin amfizem, kronik bronşit, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, astım gibi hastalıklar ve bu hastalıklar nedeniyle kullanmamız gereken ilaçların düzensiz kullanımı ve aynı zamanda kontrollere gitmemek veya düzensiz gitmek risk faktörü oluşturmaktadır. Bu kronik akciğer hastalıkları haricinde diğer organlarımızla ilgili olan bazı hastalıklar, örneğin ileri düzeyli böbrek, kalp ve karaciğer yetmezliği gibi durumlarda da aynı zamanda solunum yetmezliği ilerleyen dönemlerde meydana gelebilmektedir. Solunum yetmezliğinin sebeplerine değinmeden önce solunum sistemimizi öncelikle bir hatırlayalım. Solunum sistemimiz ağız, burun boşluğu, üst hava yolu, ses telleri, soluk borusu, bronşlar, hava kesecikleri yani alveoller, göğüs kafesi ve göğüs kafesinin üzerinde bulunan göğüs kasları, solunum kasları, diyafram kası, beynimizdeki solunum merkezi ve bunun sinirsel uzantılarından oluşan oldukça karmaşık bir sistemdir. Dolayısıyla takdir edersiniz ki bu sistem kalp, damarlar ve kan ile doğrudan ilişki halindeyken diğer organlar, örneğin böbrek, karaciğer, beyin gibi organlarla veya diğer organlarla da dolaylı olarak ilişki halindedir. Dolayısıyla az önce saymış olduğumuz kronik akciğer hastalıkları haricinde akciğerimizi ilgilendiren zatürreler, ki bu zatürreler virüslere bağlı olabileceği gibi bakterilere de bağlı olabilir. Bunun haricinde diğer organlarımızın böbrek, karaciğer gibi veya beyin gibi organlarımızı ilgilendiren bazı hastalıklar nedeniyle solunum yetmezliği meydana gelebilmektedir. Solunum yetmezliği ile ilgili bulgular herhangi bir anda karşımıza çıkabilir. Ama kendimizle ilgili ama bir yakınımızla ilgili. Dolayısıyla bu bulgulara sizin hakim olmanız bizim açımızda oldukça önemlidir. Solunum yetmezliğindeki bir kişinin özellikle nefes alışverişinde hızlanma tespit edebilirsiniz. Bu sayı normalde 28'in altıdır. Dolayısıyla dakikada 28'in üzerinde bir soluk sayısı solunum sayısının hızlandığının hakkında bize bilgi verir.
Onun haricinde solunum yetmezliğinde olan bir kişi nefes alıp verirken eğer bilinci açıksa tabii ki nefes alıp vermekte zorlandığını bize ifade edebilir. Göğsünde ağrı olduğunu bize ifade edebilir. Aynı zamanda kendisine iletişime geçtiğimiz zaman sorduğumuz sorulara verilen cevaplar kısa olabilir. Daha doğrusu arada bir nefes alma içgüdüsüyle birlikte söylenen cümlenin yarıda kaldığını tespit edebilirsiniz. Aynı zamanda eğer elinizde parmak ucundan oksijen doygunluk yüzdesini gösteren bir cihazınız varsa, yani diğer ismiyle pulse oksimetre cihazımız var ise hastalarımızın veyahut da şüphe duyduğumuz kişinin oksijen doygunluk yüzdesine parmak ucundan bakabiliriz. Bu değer normal bir kişide 94 ve üzerindeyken eğer kronik bir akciğer rahatsızlığına bağlı olarak oksijen tedavisi almakta olan bir hasta var ise bunda bu değer 88 ve 92 arası da olabilir. Bunun dışında solunum yetmezliğinde dudakta morarma, parmak uçlarında morarma, kişinin bilincinde değişiklik, bu değişiklik sinirlilik veya odaklanmakta güçlük gibi basit bir noktada olabileceği gibi uyuklama veya uyandırılamama gibi ağır bir boyutta da olabilir. Bunun haricinde kan basıncı değişiklikleri, yani kan basıncında yükselme veya düşme, nabız vurusundaki değişiklikleri de tespit edebiliriz. Hatta hastalarımız karın solunumu dahi yapabilirler. Dolayısıyla bu tür bulguları tespit ediyorsanız solunum yetmezliğinde süre çok önemli olduğu için kişinin bizzat hızlı bir şekilde herhangi bir hastanın acil servisine yetiştirilmesi gerekmektedir. Solunum yetmezliğinde ne kadar erken acil servise başvurulursa hastalığın yönetimi o kadar da kolay olacaktır. Solunum yetmezliğiyle bir kişi özellikle hastanenin acil servisine başvurduğunda sıklıkla kan tahlilleri, kan gazı tahlilleri, akciğer görüntüleme tetkikleri, örneğin akciğer grafisi, akciğer tomografisi, sintigrafisi, uygun görülürse ultrasonografi, ekokardiyografi yaptırılmaktadır. Bunun haricinde solunum yetmezliğine sebep olan nedeni ortaya çıkarmak ve yönetimini sağlamak için iç hastalıkları, göğüs hastalıkları, enfeksiyon hastalıkları veya kardiyoloji bölümünden konsültasyon istenebilmektedir. Örneğin araç içi trafik kazası gibi bir travma sonrası gelişen solunum yetmezliğinde ise göğüs cerrahisi, kulak burun boğaz veyahut da kalp damar cerrahisi gibi cerrahi branşlardan görüş istenebilmektedir. Bunun haricinde eğer solunum yetmezliği bulguları çok ileri düzeydeyse ve hastada hayati risk oluşturuyor ise kişinin yoğun bakımda takibinin sağlanabilmesi için yine yoğun bakım branşından da görüş istenebilmektedir. Solunum yetmezliğinde genel olarak ilaç tedavileri ve solunum destek tedavileri uygulanmaktadır. İlaç tedavileri olarak tabii ki solunum yetmezliğine sebep veren ana hastalıkla ilişkili olarak değişmekle birlikte çeşitli antibiyotik tedavileri, kortizon tedavileri, Bronş genişletici buhar tedavileri veya damardan verilen bronş genişletici tedaviler, idrar söktürücü tedavileri, aynı zamanda bağışıklık sistemimizin çalışması ile ilgili düzenleyici görevi olan bazı ilaç tedavileri uygulanabilmektedir. Bunun dışında akciğer destek tedavileri ise solunum yetmezliğinin ciddiyetine bağlı olarak basitten daha karmaşığa doğru ilerleyiş göstermektedir. Örneğin basit solunum destek tedavilerine örnek olarak nazal kanül ile oksijen tedavisi. Bulgular biraz daha kötüleştiği zaman basit maske ile oksijen tedavisi veyahut da torbalı maske ile oksijen tedavisi gerekebilmektedir. Eğer solunum yetmezliği ileri düzeyde artık gerçekleştiyse bu durumda biz hekimler yine nazal yüksek akışlı oksijen tedavisi veyahut da basınçlı bir maske ile hastalara oksijen destek tedavisi, solunum destek tedavisi uygulayabiliyoruz. Eğer kişilerin bilinçleri bozulduysa, akciğerleri veya ağız içerisindeki sekresyonları, çıktıları, örneğin balgamı atamıyorlarsa artık daha ileri bir solunum destek tedavisi gerekmektedir. Bunun için hastalar uyutulduktan sonra soluk borularının içerisine yerleştirilen bir tüp vasıtasıyla hastanelerde bulunan yapay solunum cihazlarıyla hastalar yapay olarak solutulmaktadırlar. Solunum yetmezliğiyle hastaneye başvurulan hastaların çoğunda solunum yetmezliği tedavi edilebilmektedir. Ancak bazı hastalarda solunum yetmezliğine bağlı olarak hastaların evde bir oksijen konsantratörü vasıtasıyla oksijen almalarına devam etmelerine gerek duyulabilmektedir. Bunun haricinde yine hastalar evde veyahut da bir sağlık merkezinde, hastane dışında olmak üzere basınçlı bir maske vasıtasıyla solunum destek tedavilerine devam edilebilmektedir. Ve son olarak solunum cihazından ayrılamayan hastalarda boyundan soluk borusuyla cilt birbirleriyle ağızlaştırılarak içerisine trakeostomi kanülü ismini verdiğimiz bir tüpü yerleştirerek bu tüp aracılığıyla solunum cihazı desteği, yapay solunum cihazının desteği devam edebilmektedir.